Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri yapacağız. Fen bilimlerimizin dünyanın şeklini. Dünyamızın şekli. Dünyamızın şekli kutuplardan biraz basık ve yanlardan şişkin bir küreye benziyor. Bakın burada dünyamız var. Burada portakal mıydı? Limonat, limon mu? Aa, portakaldı, portakaldı. Portakalımız var. Burada da futbol topumuz var. Bakın hepsi yuvarlak. Gördüğünüz gibi. Dünyamızın şekliyle ilgili görüşler. Eski dönemlerde insanların şekliyle ilgili birçok görüş ileri sürülmüştür. Mesela burada bazen insanlar böyle bir yere gidip boşluğa düşeceklerini sanıyorlarmış mesela arkadaşlar. Burada da bir boğanın üstünde dünyanın olduğunu düşünüyorlarmış. Burada da dev bir kaplumbağanın sonsuz bir havuzda yüzdüğünü ve üstünde de dünyanın olduğunu düşünüyorlardı. Burada da insanlar dünyanın bir küreye benzediğini iddia ediyorlardı. Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu ortaya atan ilk bilim insanıdır. Pisagor. Yani Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu ilk ortaya atan bilim insanıdır. Biruni, Magellan, Galileo gibi bilim insanları gözlem ve araştırma yaparak dünyamızın şeklinin küreye benzediğini savunmuştur. Arkadaşlar Pisagor öğrencilerine söylemiştir ve Pisagor'u ilk başta sadece ailesi ve öğrencileri inanmış. Ay, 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 ay. Burada da arkadaşlar dünyamızın küreye biçiminde olduğunu kanıtlayan örnekler var. Kıyıya yaklaşan geminin önce dumanını, sonra bacasını, en sonda da tamamını görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada ilk dumanı görülüyor. Gelen bir geminin. Sonra duman, bacası dumanı. Sonra geminin birazı görünüyor. Burada da geminin tamamı görünüyor.
Ve aynı zamanda dünyamızın uzaydan çekilen fotoğrafları da bir kanıttır. Ve daha yüzlerce ya da binlerce kanıt olabilir arkadaşlar. Bilmediğimiz. Şimdi arkadaşlar biraz sıcaklara gidelim. Dünyamızın yapısı. Arkadaşlar buraya magma ya da manto ya da magma diyebiliriz. O en küçük sarı yere de çekirdek. Yani iç çekirdek. O şurası da dış çekirdek arkadaşlar. Burası kara katmanı, yer kabuğu, ikisini de diyebiliriz. Hava katmanı diyebiliyoruz şuraya. Su katmanı burası. Herkes bilir. Sonra burada kabuk elmamız var. Herkesin ağzı sulandı. Kabuk, burası kabuğu, çekirdek ve manto. Dünyanın sanki bir aynısı. Dünyayı yiyormuşuz gibi. Gözlenebilen katmanlar hava katmanı, su katmanı, kara katmanı, gözlenemeyen katmanlar manto, magma ve çekirdek. Arkadaşlar. Yani insanlığın daha çok genç. Geldik çekirdeğe. Şunu tutayım ben. Çekirdek. Burası arkadaşlar yer kabuğu, bizim yaşadığımız yer. Şu kısım. Şurası manto. Manto çok sıcak bir yer. Burası dış çekirdek. Dediğim gibi burası dış çekirdek. Burası da iç çekirdek arkadaşlar. Ama iç çekirdek çok sıcak. Sizce kaç derece? He? Kaç? Tamı tamına arkadaşlar iç çekirdek 5430 Derece ya da arkadaşlar ya da ben şöyle yaparsam tam 900 ay 9806 derece arasında iç çekirdek arkadaşlar. Çok sıcak. Peki. Tamam, şöyle olsun. Şöyle deneyeyim. Manto ve magma. Yer kabuğunun altındaki katmanlardır. Erişmiş kayalardan oluşan magmayı içerir. İlaç gibi magma bazen bilgi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Hani bazen volkanlar patlıyor ya. İşte <coughs> bunu yapan şey magma. Magmanın içinden <coughs> lav fışkırıyor bazen taşıp. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şu şeyleri yapmayı unutmayın. Like doğru yazdığımı bile bilmiyorum. Ama o abone olu kesinlikle doğru yazdım. O zaman sizi seviyorum ve hoşça kalın.